Alkışlarınızla, huzurlarınızda Cem Yılmaz!
Güzel bir topluluk. Çok mutlu oldum.
Fena değil abi, sen geleceksin diye özellikle toparladık.
Başka bir programla karıştırıyor. <laughs> altmış beş bine okeyim falan. Bu. Vardı ya bir yer öyle bir şey. Nasılsınız arkadaşlar? Dün akşam birazcık böyle bir rahatsızlık geçirdim. Yani gösteri de iptal oldu. Bugün de işte toparlanmaya çalışırken bari dedim burada toparlanayım. Yani evet.
Çok teşekkür ederiz.
Hem buradan kolay kalkar diye cenaze diyorum. <laughs> Hızlıca beni götürürsünüz. Çok güzel bir gece.
Yormamaya gayret edeceğiz abi.
Yo estağfurullah, elimden geldiğince. Bir de yani kitle şey tabii, kulak kabarttım birazcık, seviye yüksek böyle. Böyle laga luga da öyle slapstick sevmiyorlar belli ki, böyle yüksek yüksek. Ben de böyle antibiyotikli devam edebiliriz yani. Çok uzun zamandır takip ediyorum seni. Ee, hayranlıkla takip ediyorum.
Gerçekten.
Hem sahnede hem bu yaptığın özel işte. Gel, yani insanların keyifle bir konuğu ağırlamak, konuk olmadığı zaman da seyircisinle bir şey paylaşan, yani bir programcı olarak ve elbette bir tiyatro sanatçısı olarak çok beğeniyorum.
Abi çok teşekkür ederim. Gerçekten senden böyle iltifatla başlamak, ne diyeceğimi bilmiyorum.
Rica ederim. Gerçekten öyle. Estağfurullah. Program sahibi olma meselesi çok zor. Bana gençliğimde ya mesela televizyonculukla ilgili şeyler teklif ediyorlardı, yapar mısın diye. O sıralarda da bizim jenerasyondan elbette bazı talkshow hostları var. Tabii işte e, Okan Bayülgen ya da Beyazıt Öztürk gibi, daha öncesinde Cem Özerler, Rüstem Batumlar hatırlıyorum. Ben mesela o işi kendimi çok uygun görmediğim için ben yapamam televizyon, talkshow yapamam, bunu başaramam dedim. İnsanlar hani küçümsediğim için yok ben televizyon yapamam dediğimi zannediyorlar. Halbuki ne kadar zor iş. Çok zor iş yani gerçekten. Hele böyle canlı böyle böyle parasıyla gelmiş bir seyirci. Yani bakıver oğlumla beraber. <laughs> Yani tabii. Hem bir yandan birileri içkilerini yeniliyorlar, bir yandan onları tabii bakıver yavrum falan. Bunu Okan da yapamaz yani. Bak, bakıver oğlum zor. Servis devam ediyor değil mi? İçiyorlar ama değil mi yani? İç, için.
İçiyorlar, içiyorlar.
Ben mesela Instagram'da içiyorum.
<laughs> Nasıl yani?
Ben günlük hayatta içmiyorum. Şimdi bazı var günlük hayatta içiyor, Instagram'da içmiyor ya.
Evet. <laughs>
Ben ben Instagram'da içiyorum. Onu çok dillerine doladılar. Ya diyor ki bir tanesi e, reaksiyon vermiş. Ya Instagram'da rakı içiyorsun diyor. Ya dedim ben normalde içtiğim için bazıları var, her şey var, rakı şey var, rakıyla ilgili her şey var mesela. Kavun var, buz var, acılı ezme, tarator. Rakı yok bir tek. Yani yani masa bir şey gibi, deli siparişi gibi. Yani bir deli gelmiş ve bir şey eksik ama bilin bakalım ne falan. Ya buna ben şimdi niye like atayım?
Like atma çok enteresan. Dede gibi konuşacağım ama bununla ilgili bir arkadaşım cena- bir dedesinin cenazesini paylaşmış. Çok kızgındı. Yani ya dedemi kaybettim, hiç kimse like'lamadı diye. Yani belki yani ölümüne sevinmemiştir diyecek oldum ama dedenin ölümü like, evet yani dedem öldü iyi ki falan diye.
Bölümüne kalp. <laughs>
Yani zaten hak ediyordu falan gibi. Neyse sorulara geçelim ne olur. Çünkü ilaç etkisini göstermeye başladı.
İnanılmaz. Hiçbir şey sorasım da yok abi. Sen tatlı tatlı anlatıyorsun.
Aşk olsun. Çocuklar çok uzun zamandır sahneye çıkmıyorum. Aşağı yukarı yirmi dört saattir. Onun için insan insan özlüyor da, biliyor musun? Buradaki ortam da ilk sahneye çıktığım mekana da çok benziyor. Leman Kültür'de.
Leman'a değil mi?
İlk sahneye çıktığımda yani devamının gelip gelmeyeceğini bilmeden çok böyle serbest stilde ay ne komik çocuğum diye çıktım anlattım. Yani ertesi gün tekrar komik miyim diye kendimde <laughs> emin ol kendim de merak ettim. Sahneye çıktığım yerin hemen yanında bu arkadaşlarımın oturduğu yer gibi bir yerde bazen Erdil bazen Selçuk oturuyordu. Selçuk Erdem, Erdil Yaşaroğlu ve ne anlatayım oğlum diye soruyordum. Şeyi anlat şeyi diye cevap veriyordu. Bir lira kazanmadı Erdil o işten. Mesela ben aldım yürüdüm sonra. Erdil heykeltıraş oldu.
Ama onun da durumu fena değil diye biliyorum.
Hiç iyi değil canım. Heykel şu sıralarda memlekette en tutulan şey yani. Heykel çok seviliyor yani. Dün işte Bostancı Gösteri Merkezi'nde oyunum vardı. Yani salona giderken fenalaştım. Bir alerjik reaksiyon oldu. Acile gittim yani. Ve dedik ki biraz iyileşirsem çıkarım herhalde sahneye ama iyileşemedim. Ve son bir saat kala oyunu iptal ettik. Sosyal medyada da halimi de paylaştım. Çünkü yani ne olduğunu kimse bilmediği için fazla da telaş olmasın diye veyahut da bilsinler başıma ne geldiğini diye <laughs> altına şey yazmış birisi. Bir saat önceden haber mi verilir? Mesela neyi? Öldüğünü mü? Yani bir saat önceden haber mi verilir dedi bir tanesi. Çok çok şaşırdım gerçekten. İnsanlar çok acımasız. Ya onu ben onu söylemiştim bir keresinde. Bunu tahmin etmiştim, gerçekmiş. Yani sahnede ben bir kere doktor var mı diye defalar. Yani beş bin kere sahneye çıktığım için başıma çok fazla şey geldi. Sahne macerası olarak hani hastalıklı çıkmak, bir şey olmak, hiç gözün görmezken çıkmak, sağır oynamak zorunda kalmak falan gibi bir sürü vakam var. Ya bir keresinde çıktım ve kötüleştim sahnede. Doktor var mı diyorum. Ya bırak Allah aşkına diyor. on dakika. Seyirci ya hadi hadi. Ya ne hadi hadisi gidiyorum. Doktor var mı? Ay acaba hangi fıkra geliyor falan. Ya böyle olur mu? Dolayısıyla ölünce de biletler yandı diye üzülen bir biletler yandı diye üzülen bir kitlem var yani.
Abi ben bir iki soru sorayım mı? Çünkü
Çok, çok özür dilerim. Kusura bakma.
Yo, hayır hayır ben çok mutluyum.
Heyecanlandım.
Yani de seni yoruyorum diye. Yani araya girersem sen de nefeslenirsin diye vallahi.
Evet evet lütfen lütfen. Lütfen gir.
Ee, senin artık bir komedi konusunda marka olmanla ilgili bir gerçek var. Yani yapacak bir şey yok buna. Benim de hayatımda ilk yapacak bir şey dersem <laughs> der ki yani buna karşı çıkılmasına gerek yok diye.
Derken. Hayır, belki bir meydan okuyan vardır.
<laughs>
Bu cümleyi tamamlamanı isterim. Yani komedi konusunda marka olmak kulağa hoş geliyor.
Evet.
Kulağıma hoş geldi de mesela burada buna itiraz eden mi var? E, merak ediyorum.
<laughs> Aa, onu <laughs> hakikaten ya onu olsa ya ne eğlenir.
Ha, olur ha olur. Çünkü yani, durun falan diye yani.
<laughs> Yok ama işte bir yani hani biz şaka yapan arkadaşlarımızı gerçekten adam sanki Cem Yılmaz falan diye dalga geçtiğimizi hatırlıyoruz yani.
Çok garip. Ben mesela arkadaş arasında hiç şakacı değilimdir.
Gerçekten mi?
Evet, yani çok profesyonel komedyenliği hiç sevmem. Profesyonel komedyenlik e, bizim zihnimizde şey gibidir. İnsanların güldüğü şeyi planlayan, tasarlayan e, ya da genel geçer bunlara gülünür diye onları anlatan, yapan kişiye biz profesyonel ko- komedyen diyoruz ya. Ben hep amatör, hani amatör komedyen, arkadaş arasındaki dinamikle komiklik yapan bir kişi olarak kalmayı yeğlerim. Marka meselesi ise çok daha feci bir konu. Bütün markalar mesela insan olmak istiyor.
Hı hı.
Diyor ki mesela markanızı nasıl tanımlarsınız? Markamız sevimli bir küçük çocuktur. Markamız yaşlı oturmuş bir adamdır falan. Hani insan, insan özellikleriyle anmak istiyor markalarını.
Evet.
Çok tuhaf, insanlar da marka olma çabasındalar. Yani böyle bir ikilem var. Ben açıkçası bir şeyde marka olmakla ilgili hani anlıyorum neyi ifade ettiğini.
Evet.
Ee, yani bu, bu böyle söylendiği zaman hoşa gitmeyecek bir şey değil o. Gülmece deyince akla sen geliyorsun. Zaten kaç kişiyiz?
<laughs>
Cümle böyle devam edince mesela çok hoşuma gidiyor. Zaten kaç kişiyiz Cem diyor mesela onu söyleyen.
Ve komik değil.
<laughs> Yani ben kendimi bir konunun herhangi bir konuda bir şeyin neferi olmak e, ya da işte ne bileyim bir şeyi temsil ediyor olmaktan elbette hoşlanırım da tam olarak ne yaptığımı bilinçli bir şekilde yapa gelmedim doğrusu.
<laughs> Üstelik.
Yaptığımdan çok haz aldığım için, çok mutlu olduğum için.
Gerçekten mi?
Tabii yani bunu ben açıkçası e, benden çok daha komik insanların varlığını kabul ederek hayatımı sürdürüyorum. Memleketin en komik adamı falan ben, benim olma ihtimalim yok. Ben çok çok başarılı bir uygulayıcıyım. Yani işimi düzgün yapıyorum. Ondan eminim. Kendimi dışarıdan izlediğim zaman öyle. Yani insanlar şüphede başlıyorlar gösteriye.
Hı hı.
Dur bakalım geldik ama yirmi beş senedir de anlatıyor. Şu yılların işi bu.
Hı.
yirmi beş sene önce de şuydu. Ay bu kel çocuk, ki kel değildim yani.
Ay bu kel çocuğu çok anlatıyorlar da bakalım neymiş. Hep mesela ben bu şüpheyle çok oynadım. Bununla çok eğlendim. O şüpheyi de haklı buldum doğrusu. Çünkü böyle çok özgüvenle yapılacak bir şey değil bu. Özgüven insanı çok berbat eden bir şey. Yani ben çok komiyim, şimdi bu akşam çıkarım, yıkarım orayı. Bunlar mesela bizim mesleğe niyetlenen insanların en tehlikeli düşünce alanı. Oraya girdiğin zaman kesinlikle kötüdür yani yapacağın şey o gece.
Pa- patlayacaksın.
Evet. Yani acayibim ben. Yani değilsin.
<laughs> Büyük ihtimal.
E, acayip olmadığını düşünürsen acayip olabilirsin. Çünkü biraz Matrix Neo gibi oldu ama.
Senin yeni nesil, yeni nesil de demeyeyim de bir artık kendi kitlesine oturtmuş bir e, jenerasyon var stand-up yapan.
Evet.
Onlar arasından takip ettiğin, ilgini çeken var mı mesela?
Var. İsim olarak da hatırladığım var. Takip etmek dediğin bir bu meslek bir meslek olarak tanımlamıyorum ben ama fiziken çıkıp yarım saat, yirmi dakika, bir saat, bir buçuk saat, iki saat bir şey anlatıyor olma meselesini insanlar çok uzun zaman ertelediler. Çok uzun zamandır yapa gelmediler, yapmadılar. O nedenle ben ve benim gibi bir iki tane yapan bu işi çok uzun zaman seyrektik. Yani biz üç beş kişiydik. Şimdi ise var böyle bir yirmi otuz genç var. Hem de kızlı erkekli. Bir de şeyle, şey de konuşuluyor tabii. Bu konuda cinsiyetçi tespit yapılmasını hiç sevmiyorum. Kadınlar da komik mi sizce falan gibi böyle. <laughs> Yani binlerce var yani.
Çok tanıdığım var komik yani.
Yani ayrıca yalnızca sahneye çıkıp komiklik yapması üzerinden test etmemek lazım. O, o bir tercih. Çünkü mesela kadınlar bazı meslekleri tercih de etmiyorlar ona bakarsan.
Hı hı.
Yapabilmekle ilgili bir sorun değil ki bu. Bir e, filozof şey demişti. Kadınlar güldürmeyi tercih etmezler. Onların başka cazibeleri vardır. Ama erkeklerin belki güldürmek e, olmayan bazı cazibelerine bir şey katmak için bir unsurdur. Onun için kullanıyorlardır dedi. Bana anlamlı geldi doğrusu. Komiklik yapan kadın. Yani komiklik yapan erkek daha fazla ya etrafta.
Evet.
Yani bu bundan dolayı söylüyorlar. Kızlar tenezzül etmiyordur böyle şeylere. Yani kızlar sonra ben nasılsa güldürürüm onu diye düşünüyordur. Yani yani ya en azından neşelendiririm anlamında. Biz de önce güldürüp sonra endişeleniyoruz. Hani yani başta güldürmek değil ki iş. Sonda da gülerek ayrılmak önemli. Yani ben mesela bu, buna çok dikkat ederim. Yani baş...
Not edildi abi.
Evet evet diyorlar ki mesela İbrahim hatırlasana hep şey demezler mi?
<laughs>
Kadınlar kendilerini güldüren erkeklere bayılırlar falan. Ne ki bu şimdi tam olarak? Ben sorum hakikaten samimiyetle soruyorum. Benim sorum şu. Kadınlar kendilerini güldüren erkeklere bayılırlar da ne zaman nerede?
Yani <laughs> falan yani, yani öyle değil herhalde değil mi yani?
Ben de öyle umuyorum.
Bu konu çok karışık bir konu. Komikle komedyen arasında böyle farklılıklar da var tabii yani. Ben mesela gülmekle ilgili yalnızca profesyonelleri beklemem. Yani her şeye çok gülmeye teşneyim ben. Hani kimlere gülersin derken e, biliyor musun Şahan Gökbakar'a gülerim. E, meselesi değil benim için konu. Profesyonel yapanlardan e, elbette herkes gibi zevk alıyorum. Komiklik yapanlara gülerim. Ama çok komik insan var bir sürü.
Evet.
Mesleği bu olmayan. Biz onlardan ilham alıyoruz. Ben onlardan ilham alıyorum. Hiç yani profesyonel komiklerden ilham aldığımı hatırlamıyorum. Şimdi doğruyu söyleyeyim. Çocukluğumuzda bu mesleğe özenirken olmuştur belki. Yani bizim üstadları izlerken bir Zeki Metin'i izlemek, bir Ferhan Şensoy'u izlemek, okumak. Ne bileyim yani bir Şener Şen izlemek, okumak, takip etmek. Tamam bunlar seni geliştirir de. Ama mesela onlar da sokaktan ilham aldığı için yaşayan insanlardan. Yani dayım benim bir sürü komedyenden daha komik. Yani <laughs> şimdi bunu inkar edecek bir durum yok.
Evet, evet.
Kimse alınmasın yani.
Yok ama zaten memleketin öyle bir artısı var gibi durmuyor mu?
Ama
Yani simitçi bile şaka yapıyor bizde. Yani bir şekilde bir komik bir şeye...
ya benim kaybım şu. Bana yapmıyorlar mesela. <laughs> Çok uzun zamandır beni es geçiyorlar. Ben çok üzülüyorum ona. Eskiden herkes çok cömertçe ne düşünüyorsa bana söylüyordu. Şimdi söylemiyor. Şimdi bir malzeme toplamak çok zor. Onun için ben yani tomografi üzerinden neredeyse çalışacak. <laughs> Hani ben yani kendim anlamaya çalışıyorum. Kimse insana bana saati söylemiyor.
Aa.
Yani saat kaç? <laughs> Hadi vardır gene bir numara falan diye. O nedenle bizim milletin profesyonel komiklerden daha komik, daha eğlenceli, daha söze, lafa, düşünceye takla attıran olduğunu eminim.
<laughs> Rezalet.
O nedenle de kend, profesyonel komedyenlerin kendilerini beğendirmeleri çok zor bizim topluluğa. Çünkü herkes ya, yarı profesyonel zaten. Gençler mesela bir beş on sene şununla çırpındılar. Abi işte Cem abi de başından geçenleri anlatıyor. E ben de başımdan geçenleri anlatıyorum. Onların atladığı şey şu ya, başından geçenleri duymak istemiyoruz. O herkesin başından geçiyor. Senin bütün bunlara yorumun ne? Şimdi yeni yeni böyle olayları yorumlama, bakış açısı, bence şöyle falan e, diyen sözler, komedyenler çıkmaya başladı. E onlar tabii insanlar bu sefer de aa evet bir şeyler etlendi diye düşünür oluyorlar. Benimki hep mesela şeyle ilgili. Benim kanaatim şu diye anlatıyorum. Hiç ahkam kesmiyorum sahnede. Beni yıllardır insanların izlemesinin sebebi de bu. Çünkü onaylayan da gülüyor, onaylamayan da gülüyor. Diyor ki olur mu lan öyle şey diyor ama gülüyor o sırada. <laughs> Yani bence şöyle olmuş, saçmalama lan diyor ya da evet doğru söylüyor diyor. Ben ikisinde de eğleniyorum çünkü keskin bir şey yok, tespit yok benim mizahımda. Yalnızca tatlı bir yorum var yani. Öyle değil mi dostlar?